Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Şimdi otuz dördüncü üniteye geldik. otuz dördüncü ünitemiz Ukud sayıları dediğimiz sayılar. Ukud sayılarından kastettiğimiz onluk sayılar, yani yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen ve doksan. Yani hususen bunları kastediyoruz. Şimdi o zaman bunların da Arapçada kendilerine göre bir şeyleri var. Bir e, irapları var. Şimdi sayıları o zaman tekrar o tablonuzu kendi yanınızda bir tablo yapın. Sayıları nasıl irab ediyorduk? Bir, önce bir ve iki sayıları vardı. bir ve iki sayıları. Bunlar sıfat oldukları için e, bunlar zaten zikretmeye gerek yoktu bunları. Çünkü Arapçada kelimeler kendi başlarına zaten bire ve ikiye delalet edebiliyorlar demiştik. Ama zikrederseniz sıfat olur. Talibun vahidun e, gibi. İkincisi neydi? Üçten ona kadar olan sayılar var demiştik. Bunlar geldikleri zaman demiştik bunların özelliği şudur. Adet ile ma'dut arasında e, zıtlık ilişkisi vardır. Yani ma'dut olan müzekkerse bunlar müennes, müennesse bunlar müzekker demiştik. Bunların temyizi yani ma'dudu da ne olarak geliyordu? Cemi ve mecrur olarak geliyordu demiştik. Sonra neyi görmüştük? on birden on dokuza kadar olanları görmüştük. Demiştik ki on iki hariç, on iki hariç diğerlerinin hepsi bir fetha üzere mebnidirler. Doğru mu? İki, bunların ma'dutlarına bakarız. Bunların ma'dutlarıyla birlik e, kısım arasında zıtlık ilişkisi vardır. Onluk kısım arasında ise uyum ilişkisi, uyum ilişkisi vardır demiştik. on ikiyi istisna tutmuştuk çünkü on ikinin ikisi mu'raptır demiştik. Tesniyedir. Tesniye nasıl irab ediliyorsa o şekilde irab edilir. Ama kendinden sonra gelen onluk sayı o da yine fetha üzere mebnidir, değişmez demiştik. Şimdi bu sefer neyi gördük? Dördüncü gruba geldik. Dördüncü grup ne? Ondalık sayılar, yani onluk sayılar dediğimiz, ukud sayıları dediğimiz yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan. Ara sayılar yok yalnız, dikkat edin. Sadece yirmiden bahsediyoruz. Yani yirmi bir buna dahil değil, otuz üç buna dahil değil, kırk altı buna dahil değil. Sadece yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan. Bu saymış olduğumların irabını bize söyleyecek. Bunların irabı da şudur. Bunlar cemi müzekkeri salim olarak kabul edildikleri için cemi müzekkeri salim nasıl irab ediliyorsa bunlar da o şekilde irab edilirler. Cemi müzekkeri salim nasıl irab edilirdi? Peki cemi müzekkeri salim merfu olduğunda vav ile merfu olurdu. Mansup veya mecrur olduğunda ya ile mansup veya mecrur olurdu. Halle bunlar da merfu olduğunda işrunedir.
selasunedir, erba'unedir, hamsunedir. Bunlar mansup veya mecrur olduğunda işrine, selasine, işte erba'ine, hamsine, sittine, semanine, tis'ine gibi o zaman da mansup veya mecrur olduklarında da bu şekilde bu şekilde olurlar. Tekrar ediyorum, ukud sayıları cemi müzekkeri salim kabul edilirler. Cemi müzekkeri salim nasıl irab ediliyorsa bunlar da öyle irab edilirler. Yani merfu vav ile merfu olurlar, e, ya ile mansup ve mecrur olurlar. Peki bunların ma'dudu, yani temiz dediğimiz kısmı nasıl gelir? Bunların temizi genelde müfret ve e, mansup olarak e, gelir. Mesela önce sayılara bakalım burada. Eşrûne, selâthûne, erba'ûne, hamsûne, sittûne, seb'ûne, semanûne, tis'ûne. Bu merfu hali. Mansup ve mecrur hali ne? Eşrîne, selâthîne, erba'îne, hamsîne, sittîne, seb'îne, semanîne, tis'îne. Bu da bunların mansup ve mecrur halleri. Şimdi örneklerden bakınca inşallah daha iyi anlayacağız. Hadara geldi. Kim geldi? Eşrûne, yirmi geldi. Fail, merfu, ref alameti, vav. Neden? Çünkü e, bunlar cemi müzekkeri salim olarak kabul ediliyorlar. Ona ilhak edilmiş olan kelimeler, sayılar. Taliben bu da temiz, mansup. Çünkü sayıdan sonra siz mesela yirmi geldi dediğinizde şimdi yirmi tane ne geldi? Yani yirmi insan gelmiş olabilir, yirmi araba gelmiş olabilir. Bu ihtimalleri ortadan kaldıracak, temyiz edecek, ayıracak bir kelimeye ihtiyacımız var. Bu kelime sayılardan sonra gelen bu kelimeye temiz e, diyoruz onun için. Bu e, bunun temyizi, yani ukut sayılarının temyizi de müfret ve genelde mansup olarak geliyor. Gördüğünüz gibi temizdir diyoruz. Mansuptur, nasb alameti de fethadır. Şekertu, ben teşekkür ettim. Eşrine taliben, yirmi öğrenciye teşekkür ettim. Şekere fiili mazi, tu onun faili, yani damme üzere mebni raf mahallinde fail. E, teşekkür ettim. Kime teşekkür ettim? Eşrine, yirmi kişiye teşekkür ettim. Meful, mansup nasb alameti ya, çünkü cemi müzekkeri salim. Taliben de temiz, mansup nasb alameti fetha. Bahattu, ben araştırdım. An eşrine taliben, yirmi öğrenciyi aradım, araş veya aradım demiş burada. E, bahase fiili mazi, tu onun faili, an harfi cer, eşrine onunla mecrur, cer alameti ya, çünkü cemi müzekkeri salim, taliben de onun e, temizi, mansup nasb alameti fetha. Şimdi e, sayılarda müzekkerlik ve müenneslik olmayacağı için, yani sayılar müzekker ve müenneste ortak olduğu için, burada bu ukut sayıları için e, söylüyorum. Eğer siz e, şeyinizi, Hakkında konuştuğunuz kişiler müennesse bunu nerede açığa vuracaksınız? Bunu temizde açığa vuracaksınız. Temizde. Yani mesela diyelim ki ben yirmi tane kız öğrenci geldi diye dediğimde ne diyeceğim? Hadarat eşrune talibeten. Fiil ve temiz üzerinde açığa çıkacak e, müenneslik. Yani sayıda, ukut sayılarında şey olmaz. E, müenneslik olmaz. Şekertu işrine talibeten. Şimdi şekertu nefsi mütekellimde de şey olmaz biliyorsunuz. Müenneslik söz konusu olmaz. Ortaktır çünkü ben müzekker ve müennesde ortaktır. Şekertu işrine talibeten. Talibetenden anlarım. İşte teşekkür ettiğim insanların kız olduklarını anlarım. Veya bahathu an işrine talibeten yine temiz üzerinden bunu şey yaparım, bunu anlarım. Şimdi sayfa üç yüz kırkta örneklerimiz var. Marifelere örnek vermiş bize. Onlara bakalım. Mesela hemen birinci örneği zaten yapmıştık. Onu geçelim. İkinci örneğe bakalım yeşillerden. Câe seb'ûne med'ûven lil hafleti. Câe geldi. Kim geldi? Seb'ûne yetmiş kişi geldi. Fail merfu ref alameti vav. Cemi müzekkeri salim. yetmiş ne geldi? Bana şimdi bir temiz lazım. Med'ûven davetli kişi geldi. Bu temiz, mansup nasb alameti fetha. Lil hafleti partiye, düğüne, bu tip bir eğlenceye. Lam harfi cer, hafleti de onun ile mecrur, cer alameti kesra aynı zamanda. Veya mesela diyelim ki başka bir örnek yapalım. Mavi tablonun onuncu örneğine bakabilirsiniz. Fiddurci çekmecede vardır. Seb'ûne sureten yetmiş tane fotoğraf vardır. Mesela bu da isim cümlesine verebileceğimiz bir örnek. Şimdi fiddurci deyince zaten bu isim cümlesi. Bunu anlayacağız. Neden? Çünkü harfi cer isimlerin başına gelir. Halle bu cümle bir isim cümlesi. Fiddurci çekmecede var. Fi harfi cer, eddurci onun ile mecrur, cer alameti kesra. Bu aynı zamanda fiddurci şibhi cümlesi ref mahallinde mukaddem ne? Mukaddem haber. Seb'une mübteda merfu ref alameti vav çünkü cemi müzekkeri salim olduğundan ötürü. Sureten de temiz mansup nasb alameti fetha. Bu da isim cümlesinin bir örneği olabilir. Şimdi bize bir de ukut sayılarının şeyini vermiş. Mef'ul ve mecrur olduklarında, mansup ve mecrur olduklarındaki örneklerini vermiş. Seyahfazu ezberleyecek. Birinci örneği okuyorum. El evladu çocuklar eşrine sureten yirmi sure kasireten kısa yirmi sure fi icazeti sayfi yaz tatilinde. Sin harfu istikbal. Yani fiili muzarinin başına gelen ve ona gelecek anlamı katan istikbal harfi sin. Yahfazu fiili muzari merfu.
Neden dolayı merfu? Başında nasb edici veya cezmedici bir edat olmadığından dolayı, değil mi? Merfu. Sayahfazu ezberleyecek. Kim ezberleyecek? El evladu çocuklar. Fail merfu raf alameti damme. Ne ezberleyecek çocuklar? Eşrine yirmi ezberleyecek. Mef'ul, mansup nasb alameti ya cemi müzekker salim olduğundan ötürü. yirmi ne ezberleyecek çocuklar? Şimdi bana ne lazım? Bana temiz lazım. Sureten. Sure ezberleyecek. Temiz, mansup, nasb alameti fetha. Nasıl sure ezberleyecekler? Kasireten. Kısa sure ezberleyecekler. Sıfat, mansup, nasb alameti fetha. Fi harfi cer icazeti onlar onunla mecrur, cer alameti kesra. Es-sayfi de muzafu ileyhi mecrur, cer alameti kesra. Bu mesela mansup oluşuna bir örnek olarak bize verdi. Sekizinci örneğe bakabilirsiniz. Kabadat yakaladı, tutukladı. Eşşurtatu polis. Ala selâsîne. Şimdi bu ala kabada kelimesi ala ile beraber kullanıldığı için. Ala harfi cerle onun için ala geldi burada. Ala selâsîne otuz. otuz ne tutukladı? Lıssan hırsız tutukladı. Muhterifen profesyonel. Muhterif bir işin ustası, maharetli olan kişiler için kullanılan bir sıfat. Kabada fiili mazi te tay te'nis eşşurtatu fail merfu raf alameti damme ala harfi cer selasine sayısı onun ile mecrur cer alameti ya çünkü e, cem-i müzekkeri salim olduğundan dolayı lıssan temiz mansup nasb alameti fetha, muhterifen de lıssanın sıfatı mansup nasb alameti fetha. Şimdi kitap burada bize bir hatırlatmada bulunacak. Diyecek ki bu sayfa üç yüz kırk ikide okuyorum. Aslında biz bunu daha önce gördüğümüz bir konuydu. Yani zikretmiştim ben ama kitap tekrardan yerleşsin diye hatırlatma ihtiyacı hissetmiş. Arapça cümle yapısında normal sıralama önce fiil, daha sonra fail ve ondan sonra da mef'ulün bih şeklindedir. Ancak zaman zaman mef'ulün bihin fail öğesinden önce geldiği de olur. Aşağıda buna ilişkin bazı örnekler göreceksiniz. Aynı zamanda isim cümlesinin devrik yapısı da sayıların yer aldığı cümlelerde sıkça kullanılır. Aşağıda buna ilişkin örnekler verilmiştir. Yani daha önce de hatırlarsanız demiştik, evet bir sıralamamız var bizim. Müpteda haber gibi, fiil, fail, mef'ul gibi. O asıl olan sıralama budur. Ama bazen belagi sebeplerden, bazen devrik cümle yapısından, bazen zorunluluktan, yani mesela müpteda nekire, haber de şibhi cümle olduğunda değil mi? Zorunluluktan e bunlar yer değiştirmek durumunda e, kalıyorlar. Böyle cümle yapıları olabilir diyor bize. Ve bu sayıların kullanıldığı cümlelerde de sıkça bu görülür diyor. Sayıların kullanıldığı cümlelerde, yani bunu bu bapta vermesinin nedeni bu. Çünkü sayılarda genelde böyle bir yer değişikliği oluyor. Ee, mesela örnek vermiş fiil cümlesine. Dehale el mescide, mescide girdi. Selâthûne taliben, otuz öğrenci. Şimdi bunu şöyle deseydik şey olur muydu? Dehale selâthûne taliben el mescide.
deseydik sorun olur muydu? Sorun olmazdı normalde. Ama orada vurgu nereye olurdu? Orada vurgu öğrenciye olmuş olurdu. Burada vurgu nereye? Burada vurgu mescide olmuş oldu. Öne alınan her zaman vurgulanandır. Yani neye vurgu yapmak istiyorsanız onu onu öne alırsınız. Veya mesela demiş ki ekelel gadâe, öğlen yemeğini yedi. Hamsûne muvazzafen, elli tane elli çalışan öğlen yemeğini yedi. Yani burada ekele hamsûne muvazzafen el gadâe deseydik bu cümle de doğru bir cümle ama vurgu sadece farklı olmuş olurdu. İsim cümlesine de şöyle örnek vermiş bize. Tabi burada kelimelerin yeri ne kadar değişirse değişsin bizi sorduğumuz soruya cevap ne, ne cevap veriyorsa bizi o ilgilendirir. Yani dahale girdi dediğimde nereye girdi? El mescide. Bu mefuldür. Yeri neresi olursa olsun. Kim girdi dediğimde selasune taliben, bu da faildir. Yani yeri neresi olursa olursa olsun. E, isim cümlesinde de mesela demiş ki fil fasli hamsune tilmizen. Yani sınıfta elli tane şey var. elli tane öğrenci öğrenci var. Bu da fil fasli e, mukaddem haber. Hamsune de muahhar mübteda, tilmizen de onun temizi olmuş oluyor. Peki. Buraya kadar anlaşılmayan veya benim anlatamadığım bir yer var mı?